Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Malatya ilimiz özellikle altı Şubat depreminde en çok etkilenen illerden oldu. Buna rağmen buradaki üreticiler ve girişimciler bu şehri ayağa kaldırma konusunda canla başla çalışıyor. Tabii bu bölgenin en önemli geçim kaynaklarından biri de tarım ve hayvancılıktır. Tam da bu noktada yıllardır bu bölgede tarım ve hayvancılık üzerine güzel çalışmalar yapan, bölge tarımına ve hayvancılığına katkıda bulunan değerli bir girişimciyle sevgili Berkan Karakaş'la birlikteyiz. Tabii ki biz şu anda koyunların olduğu ahırdayız, ağıldayız diyelim. Ee, birazdan hayvancılık kısmı ile ilgili Ekrem Bey ile bir röportajımız olacak ama öncesinden Berkan Bey ile e, firma olarak tarıma ve hayvancılığa nasıl girdik, nasıl ilerledik, amacımız ne, neler üretiyoruz onu konuşacağız. Merhabalar Berkan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Öncelikle kışın bu soğuğunda davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi tarım ve hayvancılık ülkemiz adına olduğu gibi Malatya için de önemli tabii ki. Siz firma olarak bu sektöre, tarıma nasıl girdiniz, nasıl ilerledin, hayvancılık ne zaman dahil oldu? Bir konuşalım bunu.
Evet, ee, biz e, çiftçiliğe baba mesleği olarak başladık.
İçine doğdunuz zaten.
İçinde doğduk.
Evet.
Evet, ama ilk etapta hayvancılık yoktu fakat e, sonradan icap etti. Tekrar bunu da dedi bünyemize katalım dedik.
Zaten tarımın olduğu bir yerde hayvancılık da oluyor.
Olduğu yerde hayvancılık da olsun istedik. Bu vesileyle iki bin on sekiz yılında işletmemizi kurduk.
Tarım kısmına bir parantez açalım. Tarım deyince bölgede aklımıza kayısı geliyor ama sizde ne tarımı var, neler üretiyorsunuz?
Kayısı. Kayısı var.
Arpa var.
Arpa, buğday, kuru tarım hayvanlarımız için üretiyoruz.
Tabii hayvanlar için özellikle. Hı hı.
Bunun bünyesinde bir de e, şey ilave ettik bünyemize, hayvancılığı ilave ettik.
Ettik. Hı hı.
Bunu da kurban olarak, adaklık olarak, e, kesim olarak işte çalışıyoruz.
Hı hı. Bölge hizmetini sunuyoruz.
Bölgeye hizmet vermeye sunuyoruz.
Şimdi kayısı ülkemizin en önemli tarım ürünlerinden biri. Malatya'da bunun başkenti, en çok üretimin yapıldığı yer kayısı üretiminin.
Evet.
Sizde yıllık üretim miktarı ne kadardır?
Yıllık üretim miktarı kuru kayısı olarak e, elli veya altmış bin ton, e, altmış bin kilogram e, kuru kayısı üretiyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında da işte
Hı hı. Yaş olarak peki ihraç ettiğiniz ya da değerlendirilen var mı?
yaş olarak da e, yüz elli, yüz yirmi, yüz otuz bin arası değişebiliyor.
Değişebiliyor.
Evet.
Ee, peki kolay mı bu kayısı tarımı?
Zor, zor.
Nasıl bir emek harcıyorsunuz?
Kayısı tarımı e, diğer meyvelere göre biraz zahmetli ürün oluyor.
O kayısı soframıza gelene kadar nasıl bir emekten geçiyor? Hı hı.
En az e, on beş defa el değişimi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Soframıza gelerek. Bu da bize ister istemez büyük bir maliyet veriyor.
Hasadı ne zaman yapılıyor sizde?
E,
Çeşidine göre değişir mi? Çeşitleri var mı bu arada?
yok, erkenci dediğimiz kayısılar da var. Bir de normal kayısılar var.
Hı hı.
Bu Haziran ayı sonlarına doğru, Haziran'ın orta, ortalarında e, hasata başlatıyoruz.
Hı hı. Hasada başlanıyor.
Evet.
Ne kadar sürüyor hasat ortalama?
Bir ay.
Nasıldı bu sene kayısı hasıladı, harman?
Yüzde yetmiş e, düşüktü ürünümüz.
Nedeni neydi sizce? Kuraklık mı?
Kuraklıktan ziyade iklim şartları da değişti.
Hı hı, hı hı.
E, onun da etkeni var.
Hı hı.
Tabii e, gübrelerin de, hava değişiminin de etkisi var.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Devam. Peki kuru kayısıyı hangi piyasaya sunuyorsunuz?
Genel, genelde e, Malatya iş piyasasına sunuyoruz.
Türkiye mi? Hı hı. Hı hı.
Yaş olarak da ihracatçılarımız var. Onlar da bizden tedarik edip Almanya veyahut da Avrupa ülkelerine gönderiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii ki yazın hasat zamanı hasat yapılıyor. Sonrasında işlemler nasıl ilerliyor? Nasıl kurutuyorsunuz? Ne kadar gününüzü alıyor? Nasıl bir teknoloji kullanıyorsunuz?
İşte bir, bir, bir ayımız var, hep elle.
Hı hı. Hep el emeği, göz nuru.
Fabrikasyon yok. Hep elle. Çekirdeğinden tut, sirkelemesinden tut, tamamı elle yapılıyor.
Hı hı. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Az önce Berkan Bey'le işin tarım kısmını detaylı konuştuk mu?
Biz teşekkür ederiz.
Hayvancılık da çok önemli bir kısım. Özellikle bölge içinde, ülke içinde.
Evet.
E, hayvancılık sizde küçükbaş hayvancılık.
Büyük
Hangi ırk, neye yönelik çalışıyoruz? Öncelikle bir onu paylaşalım.
iki bin on sekizden beri devam ediyor.
Var. Hı hı.
Ee, yalnız bizim, tabii ben e, kendi besim olarak da aşağıda e, büyükbaş e, ve küçükbaş olarak devam ediyoruz.
Hı hı.
Ben çocukluktan beri hayvancılığın içerisindeyim.
Hı hı.
Hayvanlarımız şu anda küçükbaş olarak kangal cinsi, e, ekseri adaklık, e, kesim yapıyoruz e, isteyene, bütün vatandaşlarımıza, Türkiye çapında ekseri vekalet üzeri kesip istedikleri yere gönderebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı. Biliriz.
Evet.
Peki biz adaklık seçerken ya da kurbanlık neye dikkat edelim?
Adaklık seçilirken hayvanın sağlığına dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Yani uvuzların herhangi bir tanesinin olup olmaması önemli tabii.
Hı hı. Önemli. Sağlıklı oluşu.
En başta hayvanın sağlıklı olması lazım.
Hı hı. Yaşı, cinsiyeti önemli mi hayvanın?
Yaşı bir yaşını geçmiş olması lazım.
Geçmiş olması lazım.
Evet.
Hı hı.
Ee, yani bir yaşını geçmeden o hayvan kurban da olmaz, adaklık da olmaz.
Olmaz. Herhangi bir yerde aradıklarında onlar yerine vekaleten kesilebiliyor değil mi? Ve dağıtılabiliyor.
Kesilip kesilip istediği hayır kurumuna götürüp verebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii bu Malatya içerisinde, e, il dışına gönderemiyoruz.
Şimdi gönderemiyoruz.
E, çünkü e, o sağlığa giriyor.
Hı hı. Ona yapacak bir şey yok.
Olmaz yani. Evet, yapamam.
Kaç hayvanınız var toplam, ortalama?
Şu an ortalama dört yüz hayvanımız var. Küçükbaş değişiyor, evet.
Değişiyor tabii ki bu. Hı hı.
Öyle gün oluyor, beş yüz oluyor, üç yüze düşüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, hayvanla gününe göre değişiyor.
Evet.
Evet.
Şimdi et üzerine ve adaklık üzerine olduğu için beslenmeleri önemli. Ne ile besliyoruz? Nasıl? Günde kaç rasyon?
Şu anda e, biz kendi yetiştirdiğimiz ürünlerle e, yeti, besliyoruz.
Hı hı. Onlar da doğal besleniyor değil mi?
E, doğal besleniyoruz, evet. Yazın e, Meraya salıyoruz ama kışın böyle bir imkanımız yok. Mecbur ahıldan besliyoruz. Ama yazında otlaklarımız var. Bahçe işlerine gönderiyoruz. Hayvanlarımız otlarla besleniyor. Ee, dediğim gibi sabah ve akşam, evet, bol veriyorum yemini.
Sabah ve akşam mı? Akşam. Hı hı.
Yani yirmi dört saat yem üze önünde yiyebiliyorlar.
Sürekli yiyebiliyor. Hı hı. Su da çok önemli hayvanlar için.
Ee, otomatik suluklarımız var. Hı hı. Otomatik suluklarında istediği zaman gidip suyunu içebiliyorlar.
Hı hı. Sizi ve Berkan Beyleri tekrardan kutluyorum. Bütün üreticilerimiz için de bereketli, bol kazançlı bir sene olsun. Var mı son olarak söylemek istediğim?
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz misafirperveriniz için de.
Sağ olun. Eyvallah. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.